Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Emerald Version tam çözüm bölüm 4'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Devon Corporation'dan çalınan eşyaları ve Pico'yu kurtarmıştık Aqua takımından. Daha sonrasında bölümün sonunda May ile karşılaşıp ona karşı kazanmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehrin ilk önce kuzeyine, sonrasında doğuya doğru gidip Rota 116'ya gidiyorum. Çünkü bu bölümde takımıma yeni bir Pokemon katacağım. Pokemon'u katmamın nedeni tamamen salon lideri. O salon liderine karşı avantajlı bir tür Pokemon ihtiyacım var ve o Pokemon'u bulup hemen geri dönüyorum. Evet, o Pokemon'u buldum. O Pokemon Taillow olacak. Bir sonraki salon liderimiz dövüş tipi Pokemon'lar kullanıyor ve gerçekten ama gerçekten çok güçlü bir eğitmen. Ona karşı avantajlı tür Pokemon'umuz olursa çok daha rahat kazanabiliriz. Tabii ki o avantajlı tür Pokemon'umuz da neden Taillow olmasın? Bir psişik ya da bir uçan tip Pokemon ihtiyacım vardı. Ben oyunda uçan tip Pokemon'lar çok daha etkili olduğu için ve ileride Fly HM'sini kullanacağım için uçan tip Pokemon yakalamaya karar verdim. Ve Taillow gerçekten ama gerçekten çok cool bir Pokemon. Neden takımda olmasın ki? HP'sini çok güzel bir yere getirdik. Bence ilk Poketop'unu da kolayca yakalayacağız. Ve Taillow, takıma hoş geldin. Aramıza hoş geldin. Eminim ki çok mutlu olacaksın bizim takımımızda. Ona bir nickname vermeliyiz. Tamam, daha önce bir arkadaşıma söz verdiğim gibi bir uçan tip yakalarsam Paytak adını vereceğimi söylemiştim ona. Ben de hemen Paytak adını Taillow'a yapıştırıyorum. Tamam, şimdi buradan geri dönmemiz gerekiyor sanırsam. Repelimiz nerede? Repeller nerede? 10 tane repelim var. Eminim bana yetecektir. Bıp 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 bıp. Bugün uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Bayağı bir geriye doğru yolculuk yapacağız ve Pokemon Emerald'da buna sık sık rastlıyoruz. Ah May, görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu da Pokemon Emerald'ın açıkçası en sevmediğim yanlarından biri. Geriye doğru yolculuk yapmak gerçekten ama gerçekten çok yorucu olabiliyor. Ama Pokemon dünyası için değer. Ne yapalım ki? Bir X Ekorisi bulduk. Bıp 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 bıp. Bakma bana. Seninle savaşıp savaşmadığımı hatırlamıyorum. Evet. Pretty Petal Flower Shop. Daha önce buraya gelmiştik. Berileri sulamamız için gereken bir item almıştık. Ama bu sefer bu ablamızla konuşup başka bir item alacağım. O item de Leppa Berry. Siz konuştuğunuz zaman farklı bir berry almış olabilirsiniz. Çünkü her seferinde verdiği berry değişiyor. Bana Leppa Berry denk geldi. Hiç önemli değil. Evet, bu abimiz de bize bir TM verecek. TM09 Bullet Seed. Çimen tipi bir saldırı ama açıkçası onu ben dal yaprağı öğretmeyeceğim. Çünkü dal yaprağın zaten şu an üzerinde çok daha etkili bir çimen tipi saldırı var.
Bullet Seed onunla kıyasladığımız zaman biraz güçsüz kalıyor açıkçası. Repel'imiz var mıydı? Tabii ki yoktu. Hemen bir repel basalım ve devam edelim. Petalburg ormanından daha önce geçmiştik ama katımız olmadığı için bu kısma uğrayamamıştık. Ve bu kısımda bizi çok ama çok güzel bir item bekliyor. Miracle Seed. Miracle Seed çimen tipi Pokemon'ların, daha doğrusu çimen tipi Pokemon'ların değil, çimen tipi saldırılarının gücünü %20 artıran harika bir item. Benim de muhteşem bir çimen tipi Pokemon'um var. Bunu neden ona vermeyeyim ki? Dal yaprağı. Artık dal yaprak çok daha güçlü bir Pokemon. Python'da tam bir HP'si kalmış. Neredeyse fainted yapıyormuşuz onu. Tamam. Bir Great Ball buldum. Poketopları biriksin. Yakın zamanda yine Pokemon yakalayacağımıza eminim. Tabii ki o Poketoplarını da kullanacağız. Evet, gizli bir item var gibi duruyordu. Tiny Mushroom çıktı. Harika. Bu bölümde sanırım çok fazla item toplayacağız. X atak, X atak mı? X'lerin hiçbirini hiçbir zaman kullanmayacağımı söylemiştim zaten. Hiç ama hiç sevmiyorum o itemleri. Neyse, 3-5 kuruşa satarız. Rota 104. Bu kadar geriye doğru yolculuk yapmamızın asıl nedeni buraya gelmek. Mr. Briney'nin cottage'ı. Daha önce onun Pico'sunu kurtarmıştık. Bize bir iyilik borçlu. İyilik yaparsan iyilik bulursun.
Bekle Pico. Hem sen Emre'sin. Benim aşkım Pico'yu kurtaran. Sana çok şey borçluyuz. Ne? Benimle yolculuk yapmak mı istiyorsun? Hem Dewford'a ulaştırmam bir mektup var demek. Çok meşgul bir hayatın olmalı.
Tamam, kesinlikle problem olmadığını, beni götüreceğini söyledi. Hatta şu an şimdi götürecek bizi. Evet, iyilik yapan iyilik bulur. Kötülük yapan kötülük bulur. Pokemon dünyasının en sevdiğim yanlarından biri. Keşke gerçek dünyamız da böyle olsaydı. Neyse, Rota 105.
O Emre. Neredesin şimdi? Rüzgarlı bir yerdesin gibi duruyor. Devon'dan Mr. Stone'dan öğrendiğime göre Pokemon'un varmış ve ben de aramaya karar verdim. İyi gidiyorsun gibi duruyor. Bu da benim için yeterli. Kendine iyi bak.
Klik klik. Görüşürüz baba. Tabii ki babamız Norman'ın telefonunu Pokénav'e kaydediyoruz. Onu arayıp her an harçlık isteyebiliriz. Bir patates de almak için ya da bir cips almak için. Kim bilir?
Ahoy ahoy ahoy. Dewford'a ulaştık.
Artık Steven denen kişiye mektubu ulaştırabilirsin. Tamamdır babalık. Çok teşekkür ediyorum. Evet, salonu gördüm bile. Dewford kasabası Pokemon Salon lideri Brawly. Dövüşteki büyük dalga. Wow, ne nickname ama ben de böyle bir lakap bulacağım kendime. Her neyse, balık tutmakla ilgileniyor musun dedi. Tamam, balık tutmak demişken tabii ki aklımıza ilk gelen olta oluyor. İlk oltamızı şimdiden aldık. Bol bol Magikarp yakalayabiliriz bununla.
Bazen daha büyük balıklar yakalayacaksın. Falan filan. Evet. Bu bölümde dediğim gibi çok fazla item toplayacağız. Ve o itemlerden biri de şu an geliyor. Silk Scarf. Silk Scarf da aynı Miracle Slip gibi harika bir item. Normal tip saldırıların gücünü %20 arttırıyor. Bizim de mutlaka normal tip saldırılarımız olacak. Bunu herhangi bir Pokemon'a verebilirim. Mesela şu an Dal Yaprağın bile normal tip saldırısı var. Peki şimdi ne yapalım? Tabii ki bir Pokemon merkezine uğrayalım. Ve Hemşire Joy. Hemşire Joy. Nasılsın Hemşire Joy? İyi misin? Yine çok güzel görünüyorsun. Pokemon'ların HP'leri doldurur musun? Çok teşekkür ediyorum. Çok hızlısın. Yani kaç saniyede bunu yapabiliyorsun anlamıyorum. Nasıl beceriyorsun? Harika bir insansın. Muhteşem bir insansın. Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi Dewford kasabasında başka neler yapabiliyoruz? Dewford Hall herkesin bilgilerini değiştiği yer, bilgilerini aktardığı yer. Harika değil mi? Çok havalı. Şimdi karşımda bir eğitmen var. Onunla savaşacağız. Savaş başlasın.
This is where my heart finally doesn't fall apart. Jumping out from my dreams, I'll fly, no matter what the cost.
Bana oyunun text hızında bir sıkıntı varmış gibi geldi. Option'a girip şunu bir düzeltsem iyi olur. Evet, bunlar resetlenmiş. Kahretsin. Ve tabii ki Pokemon'umu iyileştirmem gerekiyor. Tamam, belki berimiz vardır. Health, Health Poisoning. İşte bu. Yaşasın. Bir tane zehiri iyileştirecek berimiz var. Onu kullanabiliriz. Ups. Savaş başlasın. Evet, sanırım benimle savaşmaktan hoşlandı. Ve Pokénav numaramı aldı. Rollout'un gücünü gördünüz mü? Magikarp sağ olsun Rollout'u biriktirip bütün Pokemon'lara tek atabildim. Tamam, şimdi mağarada ilerleyeceğimize göre bir sürü vahşi Pokemon'la karşılaşacağızdır. O yüzden Repel basmayı unutmayalım. Repel'ler nerede? Tamam, çantayı bir türlü alışamadım. En tepede. Çünkü benim en sevdiğim item Repel.
Hey sen. Mağara karanlık, gittikçe karanlıklaşıyor. Gezmesi zorlaşıyor. Senden daha önce gelen çocuk Steven. Bence o kullanmayı, o nasıl kullanacağını biliyordu.
Tamam, bizim gibi dağcılar için olmazsa olmaz bu. Al bakalım. Bununla geçebilirsin kolayca. HM05 verdi. Bu oyunda aldığımız ikinci HM. Flash. Flash karanlık mağaraları, karanlık odaları aydınlatmamızı sağlıyor. Ama ikinci salon liderini yenmeden onu kullanmamız mümkün değil. Ve bu mağara o kadar ufak ki gerçekten yolumuzu bulması çok ama çok kolay. Flash'a ihtiyacımız yok. Açıkçası şimdi biraz zor geldi. Tamam. Hayır hayır. Bence burada kolayca bulabiliriz yolumuzu. Tek yapmamız gereken duvarları takip etmek. Ah, item bile bulabiliyoruz. Baksanıza. Bıp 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 bıp. Bu arada salona girmeden önce Tailow'u kasmam gerekecek ve Tailow'u kasacağım yer kesinlikle burası olacak. Burada leveli oldukça hoş Pokemon'lar çıkıyor ve dövüş Pokemon sayısı oldukça fazla. Ve tabii ki uçan tip bir Pokemon'u kasmak için çok ama çok kolay. Peki şimdi nereden gideceğim? Şöyle dümdüz koştuğum zaman... Evet, bir merdiven. Çok çıkılası geldi bana. La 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 la. Ops, bu ne? Evet evet evet. Burayı hatırladım. Bir Everstone bulduk. Pokemon'un evrim geçirmesini engelleyen bir item. Bu oyunda tabii ki böyle bir şeye ihtiyacım olmayacak. Neden Pokemon'larımın evrim geçirmesini istemeyeyim ki? Olur mu öyle şey? Tamam. It, ıt, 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 ıt. Aa, sonunda geldik. Evet, çok yaklaştık. Birazdan Steven'ı bulacağız. Şu amcayı hatırlarsınız, bize flash'ı veren amca. Koş Emre koş. Steven! Steven! Seni çok büyük bir hayrandım.
Benim adım Steven. Nadir taşlara ilgi duyuyorum. Bu yüzden buralarda geziyorum. Ne? Benim için bir mektup mu?
Evet, Steven'ın eline mektubu verdik. Harika.
Tamam, teşekkür ederim. Bunu bana ulaştırmak için birçok belaya bulaşmış olmalısın. Sana teşekkür etmeliyim. Bir bakalım. Sana bu TM'yi vereceğim. O benim favori hareketimi içeriyor. Çelik kanatlar. Wow. Oh yeah.
Evet, çelik kanatlar. Bu bizim çok ama çok işimize yarayacaktır. Benim uçan bir Pokemon'um yok muydu? Bunu ona verebilirim.
Eğer eğitim yapmaya devam edersen bir gün Pokemon Ligi şampiyonu bile olabilirsin. Bu benim düşüncem.
Tamam. Birbirimizi yeni tanımamıza rağmen hadi birbirimizi Pokénelere kaydedelim. Tamam, bana uyar Steven. Görüşürüz Steven. Kendine iyi bak. Mağaraya ilk girdiğimizde ilk bulduğumuz itemi hatırlıyor musunuz? O bir escape rope'tu. Onun sayesinde buradan çabucak çıkabiliriz.
Yürüyerek çıkacak halimiz yok ya. Yok artık, daha neler. Tamam, şimdi sıra geldi Tailow'u kasmaya. Tail yani bizim paytağımızı ona başa koyacağım ve mağaranın içinde onu kasacağım. Yeteri kadar kasıp hemen geri döneceğim. Evet, paytağı yeterince kastım. Bakalım paytak şu an ne durumda? Evet, tam 15 level. Peki saldırıları Wing Attack, Steel Wing, Focus Energy ve Quick Attack. O mağarada paytağı kasmak çok ama çok kolaydı. Dövüş Pokemon'ları çıktığı zaman rüzgar saldırımı, diğer tipteki Pokemon'lar içinse Steel Wing'i kullanıyordum. İşte dövüş salonumuz bu. Biraz karanlık. Yolumuzu bulurken biraz sıkıntı yaşayacağız. Ama hep böyle kalmayacak. Eğitmenleri yendikçe görüş alanımız da artacak. O da aydınlanmaya başlayacak. Hatta şimdiden başlasın. İlk savaşımız başlıyor.
To become one, souls have been connected, a bond that's stronger than worlds.
Evet, o da biraz aydınlandı. Paytak için çok kolay bir maçtı. Bir sonraki rakibimiz kim olacak? Ben onu çok merak ediyorum. Burada dövüş Pokemon'ları sayısı oldukça sınırlı zaten. 3 farklı Pokemon göreceğiz. Evet, ikili mücadele başlıyor. Evet, iki rakibimizi aynı anda yendiğimiz için o da bayağı aydınlandı. Bundan sonra yolumu bulmak çok ama çok kolay olacak benim için. Şuralarda bir yerde bir eğitmen var gibi duruyor. Savaş başlasın.
To become one, souls have been connected, a bond that's stronger than worlds. And now it's
Salon liderine yaklaştık gibi hissediyorum. Birazdan salon lideriyle savaşacağız. Ve salon lideriyle savaştığımız zaman tabii ki yine yeniden paytağı kullanacağız. Ama salon lideri buradaki diğer eğitmenler kadar güçsüz olmayacaktır. Onların Pokemon'ların levelleri 13 ve her biri birer Pokemon kullanıyor. Onun 3 Pokemon olacak ve hiçbir Pokemon'u 13 level olmayacak. Çok daha yüksek olacak levelleri. Ya Paytak'la kafa kafaya savaşabilirlerdi. Eğer Paytak avantajlı tür olmasaydı. Ama avantajlı tür olduğu için tabii ki bizi kurtaracaktır Paytak. Savaş başlasın.
This is where my heart finally doesn't fall apart. Jumping From my dreams.
Yendiğimiz eğitmenlerden gerçekten çok güzel XP alıyoruz. Aa işte Brawly. Brawly buradasın demek. Hadi bir fotoğraf çektirelim. Bunu videonun kapak fotoğrafı yaparız.
Ben Brawly, Dewford Salon lideri. Kendimi çok sert dalgalarda yetiştirdim. Bana meydan mı okumak istiyorsun? Pekala, hadi neyden yapıldığını görelim.
Evet, Emre Brawly'e karşı savaş başlıyor. İkinci rozeti almak için çok az kaldı. Eğer önümüzdeki eğitmeni Brawly'yi yenersek ikinci rozeti alacağız. Ve onu yenmesi umarım çok zor olmaz. Tamam, Pokemon'lara tek atamıyoruz gibi duruyor. Ve neyse ki Macho Bulk Up'ı kullandı. Bulk Up atak ve defansı aynı anda yükselten harika bir hareket ama bu Machop'a saldırma şansı vermeyecek. Bu onun için çok ama çok kötü. Ve eğitmenimiz şimdiden bir potunu harcadı bile. Harika. Potlarını harcasın. Çünkü son Pokemon'u çok zorlu olacak. Son Pokemon'u onun asıl Pokemon'u. Zorlu olacağı için de onda çok fazla pot kullansın istemiyorum açıkçası. Onu en kısa sürede yenmemiz gerekiyor. Ve bir sonraki Pokemon'u Meditite. Tamam, odaklandı. Focus Punch kullanacak. Ona vurmazsak başımız gerçekten belaya girer. Evet, odaklanması bozuldu. Harika. Ona odaklanmasını <laughs> engellemeliyiz. Paytak'ın başı belaya girer. Paytak tek yemeyecektir Focus Punch'tan diye düşünüyorum. Ama bir sonraki maça da HP'si kalsın istiyorum. Her neyse, Meditite'in Focus Punch'ı kullanması için pek şansı olmadı. Ve Paytak tam 18 level oldu. Makuhita. Evet, rakibimizin asıl Pokemon'u geliyor, Makuhita. Leveli ise 19. Diğer Pokemon'larından çok daha güçlü. Ve defansif anlamda da aynı şekilde güçlü bir Pokemon. Bulk Up'la başladı. Brand pot basmazsa biz ikinci rozeti alacağız. Ama Sitrus Berry varmış, tamam. Orum Berry Berry değil, Sitrus Berry. Pota ihtiyacı yok. Evet, çok az kaldı. Çok az. Vital Throw. Tamam, Vital Throw ne demek? Artık pot basmayacak demek. Ama tek atmasını da beklemiyordum. Bu kadar olamaz ya. Direkt tek attı Vital Throw'la. Çok ama çok kötü. Ona neyle vursak? Kat yetecektir onu yenmeye. Evet. Galibiyet dal yaprağın. Vital Throw nasıl bir saldırı? Tek yedik ya. İnanmıyorum. Neyse. Ah, üzülme Paytak. En azından biz kazandık. 1900 Pokemon'larımız kazandık.
Knuckle Badge. Brawly'den ikinci rozeti böylece almış olduk. 30 levele kadar bütün Pokemon'ların bana itaat etmesini sağlıyormuş. Takasla alınanlar da dahil. Ve Flash HM'sini kullanma imkanı veriyor. Ve TM08'ini bize ikram ediyor. Bu Pull Cup olsa gerek. Evet, atakla defansı aynı anda arttıran bir TM. Ve Pokene ve Brawly'yi kaydediyoruz. Harika. Artık bu salonu terk edebiliriz. Salonda yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Sanırsam da bütün eğitmenleri yenmişiz. Biraz fazla abarttık herhalde. Her neyse salonu dağıttık ve çıkıyoruz. Keşke Pokemon'umuz bu kadar erken fainted olmasaydı. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.